Gördün zaten sana zarar vermemek için ya sağından ya solundan geçer. Ama sen bir buraya bir ikilem yaparsan ezer geçer.
Deve seni ezer. Abi bende de heyecan var.
Sen zaten bayağı heyecanlısın.
<laughs> Ben bayağı ilk defa gördüğüm için heyecanlandım.
Yani bu bizim develerin dişisiyle melezleme yöntemiyle elde ettiğimiz develer bunlar.
Anladım.
Normalde korkma korkma korkma. Yok.
Abi korkma diyor. Dur, sakin ol. Gırı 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 gırı. Durdu. Abi sen sakin ol diyorsun ama.
Bak ben sakinim. Ben kaçıyorum. Sen kaçıyorsun.
Abi sen kaç yıldır deveyle ilgili hani bununla ilgileniyorsun?
Ben hiç kaçmadım.
3 kuşaktır.
Dededen babadan devam. Zorlama yok.
Şöyle bir şey mi oluyor? Belli bir süre sonra böyle bir dönemde bu develer aynı Mart ayında kedilerin olduğu gibi.
Aynen. Ekim'in sonunda başlar. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart'a kadar. Mart'tan sonra develerin eşlenmesi biter.
Abi bak o tarafı döndürüyor.
Geliyor, kaç kaç.
Buraya döndürün buna ha?